Bir tane ses buluyoruz. Herkes o sesi tekrarlıyor.
Evet.
Evet.
O
Yani
Hepimiz detone olacağımız için
çıkan
aynen, aynen Bravo bir tanem.
detone olurken güleceğiz.
Çok zekisin
Gülen, gülen de eleniyor.
Bir daha alayım, neydi?
Görürsek daha çok güleriz.
Oo.
Hayır, herkes kendine.
Bir tane çocuk var ya çıkıyor. Aa, aa.
Tamam, hayır, kimseden feyiz almıyoruz arkadaşlar.
Evet, herkes kendi.
İlk ben söylüyorum değil mi?
Yapan bize dönük olsa
Evet.
Ama bakmadığın zaman daha komik oluyor.
Senden başlar. Senden başlar. Bu ise Gizem ben.
Üç.
Kaan.
Sıralaması buradan mı gidiyor?
Evet.
Aynen, buradan böyle, böyle.
Evet, böyle yılan çizdik.
Aynen.
Başlıyorum. Bir.
Dur. Gülene bir şey yapmamız lazım.
Ceza yemesi
Bir şey kaburgam o kadar ağrıyor ki gülmemek için zor tutuyorum kendimi.
Hayır, vuracağız, vuralım.
Oyun oynuyor musunuz?
Hayır.
Lavaboya gideceğim. Lavaboya gideceğim.
Tamam.
Lavaboya gideceğim. Şu an nasıl biliyor musun? Bir tane futbol topu olsa şey poz verin lan bam diye.
Oğlum şunu izlesen var ya gülmekten ölürsün şu an.
Ne?
Ya başla Mert.
Oyun oynuyoruz. Başlıyorum. Oo.
O nasıl oyun lan?
Kanka
Mert iyi misin?
Kanka ses çıkartıp güldürmeye çalışıyoruz. Eğlenecek.
Çıkar şimdi bir ses.
Tekrar başlıyorum. Bilerek yaptım.
Tekrar başla, tamam.
Okey. Başlıyorum hadi. Oo.
Hayır gülmeyin ya, gülmeyin.
Kanka.
Bak amaç gülmemek.
Bir şey
Ben bir başına
Ben gülün diye zaten öyle
Kanka bitirmen lazım gülsek de.
Oo. Bu kadar.
Evet aşkım, devamını getir yani sonuna kadar.
Okey. Bir. Tamam güldürmüyorum şu an, normal söylüyorum. Bir, iki, üç. Oo. O, o.
Ay tamam tamam devam.
Tamam bu ses senden.
Abi çok kötü lan.
Yani herkes gülecek mi?
Adam sabahtan beri o diyor.
Vallahi bile oh çektirdiniz bana.
Sırayla gidiyoruz değil mi? Ben sıra.
Evet. Tamam.
Konuşmak yok bakın.
Evet. Sıfır. Elenen çıksın direkt.
Oo, oo.
Türk olduğu nereden belli abi? Türk olduğu nereden belli?
Bak bence herkes farklı ses çıkarsın.
Ay öyle zor olur.
Tamam. Ben yapacağım mesela.
Ben söyledim.
Bir daha söyle.
Sıra sende Gizem.
Oo.
Bizim bu tayfa cinayet tayfa.
Ağzınızı açmadan, ses çıkarmadan gülecek herkes.
Ağzını cinayet
Tamam.
Ama çok...
Yaptım benim size geçti sıra sende.
Kahkaha atan eleniyor mu?
Evet, eleniyor.
Tamam bu deneme turu olsun sonra başlayalım.
Kahkaha atan eleniyor hadi.
Bende mi?
Hayvan sesi falan yapalım ya.
Tamam dur. Oo. Oo.
Sivas'ın yollarına döndü bu.
Ya
İşkenceye uğruyor zannettim ben.
Hayır bitirmeye çalıştım.
Hiç beceremeyeceğiz abi.
Ya dur ben
Ya bu deneme turu, bu deneme turu bir şey olmaz. Bu deneme.
Kaan'da.
Of ya.
Kaan'da. Oo.
Ay çok üzgün söylüyoruz hepimiz.
Kaan diyor ki bana niye söylettiniz?
Ay, tamam hadi.
Ay ya.
Bu deneme.
Tamam deneme geç.
Ay, bu denemeydi artık yapacak.
Belki de. Neye gülmeyeceğimizi anlıyoruz yani şu an.
Tamam Berke.
Oo, o, o. Ben yaptım.
Oo, sen sanatçısın kardeşim vallahi.
Evet, hadi Berke.
Aa, sesim. Aa.
Bayağı diyaframdan verdi.
Detone sıfır.
Evet, senden de aynı performans bekliyoruz bak.
<laughs> Üstümde çok büyük yük var şu an.
Oo.
Ototune'lar belli olacak burada. Oo.
Oo.
Oo. Oo.
<laughs> Gitgide inceliyor.
Aşk.
Gülmedim.
Tamam sen de sıra.
Ha hayır Buse'de.
Buse'de.
Ha, ben de mi?
<laughs> Mert'e bak.
Ya aşkım ya eğlendin.
Ya ne yapayım yani?
Hepimiz aynı anda güldük. Tamam benim olmasın, herkes aynı anda güldü.
Tamam hadi otur.
Ağlayacağız şimdi onun.
Kendime o ses benden mi çıktı?
Hayır. Yarın yarın ne çıkacak biliyor musun? Hayvanat bahçesi <laughs> ne çıkacak ya?
Direkt ön izleme belli.
Tamam. Hadi sıra. Feyza'da.
Böyleden sonra biraz zor kendime geldim.
Ama sen de milleti güldürecek bir şey yap.
Tamam.
Kedi medi yapma.
Hayır.
Benim sinirlerim bozuldu galiba.
Tamam.
Kaan ne yapıyorsun lan?
Alıştırma yap.
Kaan'ı ben görünce gülüyorsam. <laughs> Bir de söyleyince ne olacak acaba?
Bakmıyorum ben o yüzden.
Of gülmeyeceğim.
Bu ne peki?
Yeni hayvan bu.
Gizemi bu ne? Herkes öyle. Can çekişiyor gibi sanki.
Kurbandayız.
Do- do- doğum yapan inek.
Bu anımı bekliyordum.
Çok iyiydi lan.
Bu anımı bekliyordum ben.
Çok iyiydi lan.
Herkes kafasına göre söylesin.
Onu ben yaptım. Hiç hoş değildi.
Bence M M'leyelim o zaman.
Bence
Aynen.
Meyleyelim o zaman.
Evet evet.
Hadi hep birlikte meyleyelim.
Meyleyelim.
Hep beraber mi?
Hep birlikte.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar.
Mert.
En iyi Beyza yaptı.
Hayır ya. Aynı ses tonu ya. Bir şey bulun, bulalım komik.
Ya hadi ya, oldu işte.
Hadi ya.